Kimseyi ilgilendirmeyen bir konuyla ilgili video çekiyorum. Aslında bu videoyu ben daha, daha önce çektim. Fakat arka plana konuyla ilgili resimler koymadığım için beğenmedim. Sonra kaldırdım o videoyu. Aslında gerekli değil ama bir önceki videoda konuştuğum, yani bu videoyu ikiye böleceğim dediğim için kendi kendime verdiğim sözden dolayı bu videoyu çekiyorum. Sizle alakası yok, izlemeyebilirsiniz de. Bu içki ile ilgili mevzu. Kokteyl genellikle kadınların tercih ettiği alkollü içki şeklidir. Görüntüsü renkli olur genellikle. Normal olarak tercih ettiğim içki değil benim kokteyl. Fakat manzara, gittiğim yerlerde manzara güzel olduğu zaman onun keyfini daha iyi yaşamak için kokteylle o güzelliği, doğa güzelliğini kokteylle tamamlamak gerekiyor. Bundan dolayı da gittiğim yerlerde genellikle barmenlerin, gerçi gündüz vakti pek barmenler ortalıkta olmuyor ama garsonlara soruyorum, yani bana görüntüsü renkli olan hangi kokteyli tavsiye edersin diye. Onlar biliyor tabii servis ettiği için. Bundan dolayı da o bulunduğum, içinde bulunduğum güzelliği o kokteyl çeşidiyle, birbirinden farklı kokteyl çeşidinle daha da güzelleştirmek, ileriye dönük bir anı bırakmak istediğim için bu şekilde davranıyorum. Zaten yolun sonuna gelmiş bulunmaktayım. İyi ki de bu fotoğrafları çekmişim. Şimdi o fotoğraflarla benim Zaman geçirmemi sağlıyor o fotoğraflar. Şimdi nerelerde ne içmişim, ne yani onu anlatacağım. Bu benim kendi arşivime yönelik, yani kimseyi ilgilendiren bir konu değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Kimse izleyerek de vaktini <laughs> harcamasın bu videoyla. Mesela şuradan başlayayım. Burada Dominik Cumhuriyeti'nde Dominican Fiesta diye bir otelin havuzunda, havuzun içinde olan bir barda çekilmiş bir resim. Burası El Salvador'da El Tunco diye bir deniz kıyısı var. Aslında kumsalı çok kötü ama orada bir kaya parçası var. O kaya parçası da kovboy filmleri için bir güzel bir görüntü veriyor. Onun için orada kovboy filmleri çekilmiş genellikle. Bundan dolayı da onun çevresine oteller yapmışlar. Hem otel yapmışlar hem de restoranlar yapmışlar. Orada içtiğim bir kokteyl çeşidi. Fakat bunun özelliği kokteyli dondurmuşlar. Dondurma gibi yapmışlar. O şekilde servis yapıyorlar. Hava sıcaklığından dolayı dondurma eridikçe aslında tadı margaritaydı. Yani kokteylin. Tabii eridikten sonra o tadı almaya başlıyor insan. Bu da Costa Rica'nın Jaco Beach deniz kıyısında manzarayı seyrederken ismini hatırlayamıyorum. Çünkü kendilerine göre isimler veriyorlar. İspanyolca veya işte uzun uzun isim veriyorlar. Onları hatırlamak mümkün değil. Honduras'ın Roatan adasında bu Belize'in Caye Caulker adasında Coco King Beach, yani Beach kumsal demek. Genellikle oranın kıyıları çok kötüydü yani denize girilecek bir yer değildi. Caye Caulker adasının içerisinden hemen iç kısımda gene bir kıyıya restorant yapmışlar. Restorant oraya gidilecek yolculukları her 10 dakikada bir motor kaldırıyor. Bedava 2 dakikada. 2 dakikada karşıya geçirtiyor. Sonra geri getirtiyor. Ücretsiz hizmet veriyor. Oranın kumsalı gayet güzeldi. Ve fotoğraf çekmek için, video çekmek için çok güzel bir yerdi. Bu da Caye Caulker adasının ön tarafı. Gene fotoğraf, resim çekmek için ideal de denize girmek mümkün değildi burada. Küçük, sevimli bir adaydı. Ama işte saat 11'den sonra gece hayatı iyice düşüyor yani. Gece hayatı kalmıyor. Çünkü insanlar oraya tatile gittiği için çiftler genellikle öyle yerlerde gece hayatı olmuyor. Yani benim tercih ettiğim bir yer değildi. Sevimliydi. İşte öyle bir zaman geçirdik. Burası Honduras'ın Roatan Island'ın West Beach denilen kısmı, genellikle tatil köyleri var. Burada Dirty Monkey, kirli maymun diye bir kokteyl içtim. Üst kısmına çikolatadan resim yapmışlar. İlginç. Tabii garsona sordum ne içeyim diye. O bunu iç deyince onu içtim. Manzara harikaydı arka kısımda. Gayet güzeldi yani. Öksürmeyeyim diye, öksürme ihtimali olabilir diye sürekli suyla <laughs> takviye yapıyorum kendime. Burada Costa Rica'nın gene Jaco Beach'te bu Blue Hawaii diye bir kokteyl gayet güzeldi. Orada da havuzun içerisinde bar vardı. Gayet zevkliydi.
Tayland'da Glass Restoran diye, Glass House Restoran diye bir yere gittim. Tabii buradan önceden onun çalışmasını yapıyorum nereye gidilecek diye. İşte deniz manzaralı deniz restoranlar var, yani denizde iç içe. Gayet güzeldi. Müthiş böyle birbirinden farklı dekorlar yapmışlar. Burası Dominik Cumhuriyeti'nin Cabarete şehri. Burada restoranlar kumsalın üzerinde. Kumsal çok geniş. Bundan dolayı da restoranları bünyesinde barındırıyor. Bu da Mojito. Mojito taze naneden, onu bardağın içinde onun tokmağı var, ağaçtan eziyorlar. O aromayı hissediyor insan içerken. Mojito galiba İspanyol içkisi olabilir. Bak şimdi söylediğimi bir önce anlatmakta olduğumu unuttum. Neyse. Las Terrenas'ta gene Dominik Cumhuriyeti'nin başka bir ili. Orada gece hayatı şeydir, birazcık hareketlidir. Orada da barın etrafına genellikle yani yazlık yerlerde salıncak yaparlar. İnsanlar zaman geçirsin diye bazen ağaçlara koyarlar, yani sahipsizdir, isteyen sallansın diye. Ondan sonra bu Caye Caulker'da çok sayıda böyle salıncak vardı. Bazı yerlerde restoranların içine yaparlar. Komple, yani hem masa hem oturaklar salıncak şeklindedir. Öyle böyle fazla hareketli değil de kımıldayacak şekilde hareketlidir. Yani öyle ayarlamışlar. Ondan sonra ayrı bir zevk veriyor tabii. Bir orijinallik veriyor. Ondan sonra bu Las Terrenas'ta işte yeni açılmış bir bara gittim. Bir geniş bir bahçenin içinde ortaya bir büfe gibi bar yapmışlar. Etrafına da salıncak koymuşlar. Orada işte Barmenle sohbet ederken onun videosunu da çektim. Bilmiyorum koydum mu koymadım mı. Arkadaş, oturduğum ip koptu. Salıncağın o kadar kalın ipi koptu. Tabii barmen paniğe kapıldı. Ondan sonra olacak bir şey değil. Patronunu aradı. Allah'tan içme anımda kopsaydı yani kendimi kesebilirdim. Ağzımı yüzümü kesebilirdim. Tam bardağa koymuştum barın üzerine. O anda koptu ip. Ben olayı büyütmedim. Başkası olsaydı, başka bir müşteri olsaydı büyütebilirdi yani. Ama epey onların kendi arasında sorun oldu yani. Çünkü oradaki barmenin sorumluluğunda başına bir şey gelir diye onlar tartışıyorlardı orada hala. Sonra ben oradan ayrıldım. Hemen otelin diğer tarafındaki bara geçtim. <clears throat> Şeyden bahsediyordum ya. Bu Tayland'daki Glass Restorant'tan, Glass House Restorant'tan bahsediyordum. Böyle geniş bir alana yayılmış. Hep farklı dekor, yani oturak şekillerini değiştirmişler sürekli olarak. Çok güzeldi. Çok güzel. Fotografik yani. Zaten insanlar gelip fotoğraf çeksinler diye birazcık da oranın oturma alanlarını, görüntü şekillerini ona göre ayarlıyorlar. İnsanın gidip fotoğraf çekilesi geliyor. Ben onun için gittim. Güzel zaman geçirdim. Onun videosunu koymadım galiba. Onun yanında Cave vardı. Cave'de ikisinin sahibi aynı. Çünkü Cave restoranttan yan yana sipariş verince Glass House'dan sipariş getiriyor. Kıyafetleri de aynıydı garsonların. Yani bir yerde piyasayı bölüyorlar. <coughs> Ondan sonra Chocolate Factory, çikolata fabrikası diye gene restoran ismi öyle ama aslında restoran. Yani yiyecek çeşitleri vardı, içecek çeşitleri vardı. Güneşi orada batırdım. Orada böyle bizim kavanozlar, reçel kavanozları falan vardır. Barlarda onlara sap takmışlar o kavanozlara, dört köşe kavanozlara sap takmışlar. Espri olsun diye ben onu çok Barda gördüm. Yani o birçok yerde de içtim. Orada da espri olsun diye o kavanozda sipariş verdim. Kavanozda servis yapılacak şekilde kokteyli sipariş verdim. Güneşi orada batırmıştım. Biraz ileride Oksijen Restoran vardı. Akşamı çünkü ziyaret ediyorum, bir süre takılıyorum. Ondan sonra zaman alıyor tabii. Gidilecek o kadar çok yer var ki gidebildiğim yere kadar gittim. Oksijene gittim. Yoğundu restoran. Yer yoktu. En uç köşede bulabildim. Önemli değil. Ziyaret etmiş oldum. Videosunu çektim. Orada da karpuz, böyle küçük bir karpuzu şöyle şu vaziyette. Onun içini çıkartıp karpuzun içine kokteyl yapıyorlar. Orada onu denedim, deneyimledim. Videosunu çektim. Gayet güzel oldu. Vietnam'da genelde bira takıldım. Öyle şey ortamı yoktu. Gerçi resim açısından, resim çekme açısından, video çekme açısından çok güzel fotoğrafik yerler vardı ama orada <laughs> kokteyl içilmez oralarda. Kokteyl içilecek yerlerde de gerek görmedim. Eğlence vardı, manzara yoktu. Yani ben daha çok <coughs> manzarayla o keyfi yaşamak istiyorum. Gece hayatının içine girince o kokteyl kenara kalkıyor. Yani o zevk kenara kalkıyor. Benim gece hayatında içtiğim içki devreye giriyor. Benim güvenliğim açısından. Ondan dolayı da Vietnam'da kokteyl olayı olmadı. Belize, Guatemala'da kokteyl olayı olmadı. Meksika'da Covid yeni başlamıştı. O şeyde kaldığımız Resort'ta, tatil köyünde bütün kokteylleri denedik. Bedavaydı çünkü. Orada 162 dolar gündeliği her şey içinde. Orada bütün ne kadar kokteyl varsa, biliyorsa barmenler hepsini denedik. Sadece düzgün olmayan kısım kokteyl bardağında servis yapmıyorlar. Plastik bardakta yapıyorlar. Neden? Al götür bardağı diye onu takip etmiyorlar. Bir de sağda solda kırılırsa cam bardaklar insanlara zarar verebilir diye güvenlik açısından bütün servisler gün boyunca plastik bardakla yapılıyor. Bundan dolayı da bütün kokteylleri içtik. Ne kadar varsa ama tabii o keyfi alamadım yani o şeyi. Ama sabahın 4'üne kadar hepsini denedik. Aslında boş bardakların resimleri vardı yani iç içe içtiğimizde yenisini alıyorsun. Masa bardak dolmuştu, boş bardak dolmuştu. Kolombiya'da şey olmadı. Kolombiya'nın kendi içkisi vardı. Nasıl bizim rakımız var. Onu içtik. <coughs> Sonra zehirlendik tabii. Ondan sonra pek biranın haricinde bir şey içmedim Kolombiya'da. Bolivya'da seçim dönemine denk gelmiş. Ondan sonra hep bira takıldık. Paraguay'da hava çok sıcaktı. İçilecek gibi değil. Orada da birayı buz kovasının içinde servis yapıyorlar. Şarap servisi yapar gibi. Sadece bira içtim. Peru'da bira içtim. Şili'de o kadar pahalı pahalı ki aynı konum Türkiye gibi. Bira da yani bir bira 10 doları geçiyordu. Hep bira takıldım Şili'de de.
Costa Rica'nın El Coco şehrinde, sahilinde bu mojito siparişi verdim. Garson getirdi, naneleri koymuş içine. Bir yudum aldım. Bir tat yok yani. Dedim bunun mojito olduğundan emin misin? Eminim dedi. Dedim ben bir barmenle görüşeyim. Barmen dedi izinde. Ben yaptım dedi. Ya dedim neden yani söylemiyorsun? Başka bir içki içerim. Yani bira içerim. Tabii onun parasını benden aldı. Ben de tartışmak istemedim. Yani gittiğim yerlerde dikkat çekmek istemem. Parasını ödedik. İçmedim tabii. Öyle bıraktığı zaman insana küfür eder gibi. Orada da içmediğim kokteylin parasını ödedim. Ondan sonra başka? Valla daha gidip de videosunu çektiğim La Romana'da güzel bir kokteyl içmiştim. Onun videosunu çektim. Resmi yok. Farklı bir ismi vardı. La Romana, Dominik Cumhuriyeti'nin bir ili. Başka, başka, başka. Valla burada keseyim bu videoyu. Benim için de tekrar izlediğim zaman kendi anılarımı tazelemiş oluyorum. Ondan sonra <laughs> sizlerle hani izleyen olursa bilmiyorum keyif alıyor mudur?